Evet arkadaşlar, hoş geldiniz.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün e, sizlerle birlikte paket açılımı FIFA Mobile'da paket açılımı yapacağız.
FIFA'da
Yanımda Enver arkadaşım var.
okul arkadaşı.
Merhaba. Okul arkadaşıyım arkadaşlar. E, bugün <clears throat> ya, e, dün gösterdim size kod, kadromu. E, bu ikinci serisi. Bayağı oyuncumuz var. bin yüz tane oyuncumuz var. Ya biraz azaltmaya çalışıyoruz arkadaşlar. E, buradan girdik. E, şi, e, buradan açalım arkadaşlar. O olmaz. seksen doksan yedi kötü. seksen sekiz doksan yedi daha karlıdır. E, arkadaşlar hazır hatırlıyorsunuz. yetmişe hiç bakmam. Ama Forlan'ı çıkartırız arkadaşlar. E, Forlan Laudrup çıkar abi. Ben bunlarla bayağı iyi oynuyordum eskiden. Haaland olmaz ya. Arkadaşlar sen konuşabilirsin.
Olur olur. Olur olur. Bu adam olur ya.
Bunu verin.
Bence
Aha, Diego Jota gidiyor.
bir de Onana'yı gönder.
otuz bir milyon. <laughs> Bak bunu da vermem. Kaka vermem.
Kaka'yı şey. Bekle lan, oldu buna.
Lanlı falan konuş.
Marquinhos vermeyelim. David Raya verelim.
David Raya olmaz. Dur.
Olur.
Buradan bunu verelim.
Bunu aynen.
Dur. Şunu çıkart. Jorginho'yu satalım.
Evet.
Jorginho yok yok.
Yukarı gel.
Dört tane seçtik, boş ver.
Oğlum bir tane daha ikon, ikon gidiyor oğlum.
Nasıl? Hayır ya.
Aynen.
Ah. Şimdi ne yapacağız? Bunu satmayacağız. O bende oynuyor.
Bence Bellingham.
Yok ya, Bellingham bir tane sattım. Tamam. Takas dedik arkadaşlar. Arkadaşım yanımda. Hadi bakalım. İlk paket. Ya ilk paket değil de. Bak kötü çıktı kim? Sol bek. Yok bende var. E bunlar açmayalım bu kez.
Bekle bekle.
İkon.
Sen
Arkadaşlar arkadaşım bir yere girecekmiş.
ver. Seni elmas.
Arkadaşlar şu an arkadaşımın elinde.
Tamam.
Pazara girdi arkadaşlar şu an.
Girdi arkadaşlar pazara. Emirlerim. Bak arkadaşlar bunu satamıyorum. La öyle alma alma dur. Oha. Üf. Bunu tekrar sat. Abi bak buna altı yüz.
yedi yüz elli.
Öyle satılmıyor işte. altı yüz otuz bir. altı yüz otuz bir. Ha, sattık. Aha. Satamadık.
Bak bekle bana ver.
Arkadaşlar şimdi mağazaya gireceğiz arkadaşlar. Kutu açılımı yapacaktık ama arkadaşım şu anda Arkadaşlar şimdi arkadaşım da ücretsiz paketleri herhalde açacak. Hayır, paraları aç aç.
Bunlar şey oğlum.
Onlar çıkmıyor.
Çıkıyor lan, kuzenim de açtım.
iki bin taşımı verdi ya.
Boş ver.
Arkadaşlar iki bin taşımı verdi. Yani biraz like falan atın bu videoya. Ya o kadar iki bin taş size harcadım. Oha. Dur basma. Çok ya İtalya ise
Sağ orta saha. Ya.
bu hangi takım oğlum?
<laughs> Torino.
Bir dakika. doksan iki. Arkadaşlar ya şu an diyor ki hadi lan çıkmıyordu. Burada var mı?
Bakalım.
Ve bakacağız arkadaşlar, bakıyoruz.
Yok.
Daha gitmiyor.
Yok yok.
Arkadaşlar şimdi çıktık. En sonunda kadromu kuracağız arkadaşlar. Biliyorsunuz dün Muslera'yı çıkarttık. Bu videodan sonra o videoyu da izleyin. Aha. seksen dokuzluk çıkacak. Hiç heyecanlı değil. Ama boş verin. Dokun kardeş. Toğuçmeni çıksa bir şey çıkmaz. Lincoln sat. Hemen sat.
Fenerbahçeli arkadaşlar, Fenerbahçeli maalesef satmalıyız. Çünkü biz Galatasaray.
Ee, ya burada hiç uğraşamam arkadaşlar. Vakitten gidiyor. Ee, şimdi biraz takasa gireceğiz. Takastan bir şeyler yapacağız. Bu mi? Aa, jetona girelim arkadaşlar. Oyuncu versek çok güzel olur. Oha. doksan dörtlük oyuncu verecek. Hayır aga. Dur.
seksen sekiz.
seksen birlik. Bak buradan on tane versek.
Ben böyle kazandım işte dokuz.
Sat gitsin, bir şey olmaz.
Stoper sevmiyoruz.
Lan hayır hayır hayır.
Bir şey olmaz.
Hayır.
Aynısı.
Mertens'i satmam.
Ya geliyor aynısı geliyor.
Mertens'i satmam.
Oğlum anlamıyorsun ki salak.
Zaten satılmaz. Arkadaşlar arada biraz salak falan diyebilir.
Hiç şaşırmayın.
Yani oğlum bak telif yemiştik dün. Bir dakika dur. Ya sat. Arkadaşlar sattığım için özür dilerim. Arkadaşım diyor ki sat sat sat.
Ben çıkartırım sana aynısını.
Aynen aynen.
Alırız oğlum. Pazar ne gire duruyor? Saint Maximin gitsin.
Ha. Hemen buraya bastık.
Şey göndersene.
Diego Carlos.
Lincoln'u göndersene.
O, o yetmişlerde bir şeydi. Aa Lokman. Arkadaşlar o gün arkadaşlarımla şey oynuyordu.
Yedik.
Ya yok ya. Ama o gün harbi lokma yedim bu arada.
Ne zaman yayınlanacak bu?
E, bugün yayınlanır.
Saat kaçta?
Ya saat bilmiyorum, hemen yayınlarız. Alvarez saat.
Tamam, eve gittiğim zaman izleyeceğim.
otuz milyon yapsak. Bir dakika lan. Dur bir ekleyelim. Oo. Ya abi ekle.
Yeter bence bu kadar.
Ya otuz milyon yapalım bir yani.
yirmi sekiz yeter.
Güzel, harbi güzel. Biraz da buradan oyuncu verelim arkadaşlar. E şimdi Tottenham oyuncusunu açacağız arkadaşlar.
Tamam. Hızlı ekle.
Uha!
Hızlı ekle. Gitsin.
Laudrup'u ver.
Ya gitsin gitsin.
Ya ben eskiden adamla nasıl oynuyordum?
Ne yapayım oynuyorsan?
Zakaria. Ya. Abi Duncan'ı verelim. Duncan kim?
Duncan kim olmadı?
Hadi arkadaşlar açtık.
Geçme bak. Geçersen sinirim olur.
Geçme.
Sadece dokun.
Tamam. Aha. Hadi Portekiz.
Ya Hollanda.
Aga be.
Stoper. Santrafor.
Santra. Hadi doksan iki üstü.
Cody Gakpo değil.
Kimdi ya? De Jong.
Devam. Dybala.
Dybala.
Bir daha bir daha bir daha.
Dybala. De Jong'u verek.
Dybala'yla şey gitsin.
Bence de oğlum. E gitsin. Hadi bakalım.
Gerek yok yani.
Hadi. Sen bas. Tamam neyse. Diğer iki. Hadi Portekiz. İtalya.
Meksika.
Ay Meksika'ya.
Ya geç.
Kale.
Gerek yok.
Kim? Oça.
Fred.
Fred.
Bence Fred'i satmak kalsın. Oynar.
Arkadaş yok oynamaz. Bende oynamaz.
Yedekte durur o zaman.
Ya bir gitsin oğlum.
Ver lan ben açacağım.
Arkadaşlar açıyoruz. Şu an arkadaşım açıyor. Sınıf arkadaşım açıyor. Bir kere bastı. Kim çıkacak? Çok güzel.
Portekiz.
Hadi Portekiz.
Hadi Portekiz. Fransa.
Fransa.
Sol bek.
Sol bek ya. Milan kim vardı?
Theo Hernandez. Theo Hernandez.
Hernandez var ya doksanlık.
İki tane.
Oha iki tane.
Birisi gider diğeri kalır.
Ya aga süresi dolu.
Yapamıyoruz ya. Aga be.
Burada ne var? Yok. Bu lan.
Buna gerek yok.
Sonra.
Buna gerek var.
Arkadaşlar şimdi oha!
doksan doksan yedi.
Limit üç tane. Ya üç tane oyuncu mu vereceğiz öyle bir şey? Aa!
sekiz yüz yapabildik.
Oğlum! Ne?
sekiz yüz seksen yapabildik.
Buradan mı versek yoksa bu adamların hepsini satsak öyle mi daha karlı?
Aynen satak.
Bence satak oğlum, burası bizi kazıkladı.
Sus lan sen.
Satsak daha <laughs> mantıklı.
seksen doksan seksen sekiz doksan yedi.
Durun. Ee, orayı açmışız.
seksen sekiz doksan yedi atacaktık.
Evet arkadaşlar açıyoruz şu an. Açıyoruz. Abi.
Ya boş ver gitsinler ya.
Zaten bunda bende fazla var.
Abi Forlan gitti ama hadi neyse.
Arkadaşlar bunları alabiliriz. Eğer istiyorsanız ama. Ya. Ya Necip Uysal bende var ya.
Necip Uysal.
Dün de çıktı arkadaşlar. Videoyu izlediyseniz dünkü videoyu. Dur. Ay Marquinhos gitmesin.
Gitsin.
Abi bunlar hiçbiri gitmesin.
Ya oğlum <laughs> ya sen ne?
Necip Uysal gitsin.
Sen hiçbir şey anlamıyor musun?
Yok. Al, e, Ebossi olmaz.
Ver şunu, ver şunu.
Ya bu da ikon. Ya arkadaşlar valla ben şimdi
Joringo.
aha.
Marquinhos.
Arkadaşlar bakın birazcık uzun sürebilir. Oha, Haaland'ı da almışlar.
Bellingham'la
Aga abi.
bizi soymaya çalışıyor bunlar. David Raya ver, David Raya.
Vallahi ya. David Raya vererek kullanmıyor.
Ebu Ester.
Ebos oynadık ondan bayağı. Bir
seksen birliği ver.
dur Mascherano'yu vermem çünkü
Oğlum bir sürü var sende.
la tam da ondan güçlendiririz. Arkadaşlar bakın oyuncu yok. Irvine'yi ver. Irvine.
Hayır, a Alaba.
Arkadaşlar ya. Oh! Ebos Y E
Bir de şu.
bir. Ay. Neyse oynamıyor zaten. Abi çıktı ya.
Senin yüzünden oldu.
Ne benim yüzümden lan? Aa kozalak düştü.
Aa, tamam.
Arkadaşlar bir an gitti arkadaşım yanımdan.
Darıldım. Şaka şaka arkadaşlar. Kimince'yi herhalde almayız. Oy yaş. Ya abi bak.
Ya gitsin, aynısını alamaz mısın ya? Alırsın.
Ya parayı boşa niye harcayalım?
Ha tam benim.
Tamam dur.
David Raya.
David'ya Emoji'ye.
Joringo. Joringo.
Ha doğru. Bu daha iyi. Arkadaşlar tamam dört tane. Ya nasıl? Bir dakika karışma arkadaşım canım.
Ya şu gidiyor, şu gidiyor. yedi milyon gidiyor.
Of. Arkadaşlar videoyu bence kapatalım.
Alaba.
Oh be sonunda.
Onayda.
Dal geçti gitsin. Abi bu ne ya? Arkadaşlar ee, durun.
Bir daha arkadaşımla video çekmeyeceğim.
Arkadaşım basıyor. Arkadaşım basıyor. Aslık hadi. Abi bu ne ya?
Aynısı ya.
Torino. doksan bir.
Güzel lan.
Altı buçuk milyon. Ekle. Yaz. Yaz kızım.
Yaz bunu yaz.
Arkadaşlar buradan açmayacağız. Burası bizi soyuyor.
<laughs>
Hadi diyorum. Çarpı üç. Ya da bunda limit yok.
Limit bir. Limit bir.
Arkadaşlar. Aa, on bir tane.
Tamam direkt.
Bak kötü çıkarsa harbi döverim. Kötü çıkarsa döverim.
seksen doksan yedi diyor. doksan yedilik doksan yedilik Ronaldo çıkartırsak.
Abi on bir kaç? Aynen kardeşim.
Bak elmas çıktı doksan yedilik olan.
Arnau Martinez.
<laughs> Allah.
Aa, ee, jetona girelim arkadaşlar.
seksen yedi.
Biraz daha jeton alalım.
altı yüz.
Ee, bu kez
Sot.
Tamam arkadaşlar otuz milyon yapalım. Arkadaşlar biraz daha çekelim.
Sonra birkaç dakika sonra videoyu kapatabiliriz.
Evet arkadaşlar. Al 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 al.
Lakaka.
Beto da gitsin. Beto'ydu o.
Ha.
Lukaka değil.
Lakaka.
yirmi dokuz. Tamam yeter bence. otuzu yaparız.
Tamam Mertens alacaktık biz sana.
Ha, Mertens mi alak? Alak mı?
Sen bana ver, bana ver, bana ver, bana ver.
Aa, alak alak tamam arkadaşlar. Bir dakika kulübe girelim.
Oyun planı.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi
İşte kadromuz.
kadroyu göstermiştik. Hayır.
Ya Donnarumma sen değilsin Muslera.
Tabii ki de
Vini, Grealish, Bernardo.
arkadaşlar bana sağ kanat yazın. O Muslera çıktı videosunun altına e, sağ kanat kimi alayım arkadaşlar? Ya da şimdi alalım arkadaşlar. Arkadaşım diyor ki e, şimdi alalım bir şey alalım diyor. Al bakalım yaz. Adını yaz. Al yirmi dokuz milyonla ilgili. Aa, Pele var.
Böyle değil.
Oo.
Böyle değil ya.
Ne oldu?
Bekle bir şey yapacaktım da sana dedim. Dur lan hiç karta bak. Yok Messi. Miami hastası.
Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. <laughs> Komik bir olay yaşandı. Salah bende var kardeşim. En iyi sağ kanat ya. Sağ kanat. Kim olsun? Ber. La Mertens değil. Almayak daha.
Bekle sen, ben sana dedim alacağız o yüzden al.
Ama o ucuzundan al. Tamam mı? Para bitmesin.
Çabucak bitsin, yirmi altı milyonu var.
Bitsin. yirmi dokuz.
seksen sekiz.
Ya almayak ya.
Ha, ha, bekle bekle. Ben sana gösterecektim değil mi? Bak rahat dur kardeşim.
Arkadaşlar bana boş boş <laughs> konuşuyor.
Oğlum nasıl ya?
Arkadaşlar sağ kanat aratabilir misin arkadaşım? Messi. Bu adam neyin nesi?
Miami hastası. Arkadaşlar çok pardon, öylesine yaptım.
<laughs> Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şu an telefon arkadaşımda.
<laughs>
Ee, şu an ya arkadaşım bir dur.
Ya bekle bir şey deneyeceğim, bir şey.
Ya deneme evde dene ya. Arkadaşlar bugün ya sağ kanat söyle.
Sol bek, sağ bak bekle. Direkt pozisyona şey yazsana kardeşim.
Kaydet.
Arama. Gösteriyor zaten sana.
Aha, bütün sağ kanatlar.
Vururum ha. Messi.
Bu adam neyin nesi? Üç.
İki tane.
Bu adam.
Rodrigo. Bir tane daha Messi üç.
Oo. Dört.
Ziyech.
Ziyech arkadaşlar.
altmış üç milyon.
Aa bacağım. Garrincha var ya bak. Bak adam o kadar kötü ki. Salah var.
Arkadaşlar istiyorsanız Santrafor'da Icardi gibi bir oyuncu alabiliriz.
seksen sekizlik. Yükselttim adamı ya o kadar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar arkadaşımın ensesine vurdum yanlışlıkla. Çok güzel de ses çıktı. <laughs>
Arkadaşlar. E, arkadaşım biraz rahat durmuyor biraz.
O da bana tokat attı.
Aa, Foden'ı alak mı?
Yok ya gerek yok.
F- gel gel. Bir gel bir. Enver.
Hadi oğlum ben yine gitsem mi?
Bak. E, Foden da güzel.
Foden almıyor kanka sen.
Bence de. Arkadaşlar e, görüşürüz. Her
Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Abone de olun.
Arkadaşlar yorumları açmaya çalışacağım. Hadi herkese görüşürüz.
Ayşe!
Arkadaşlar arkadaşım birazcık şakacı. Ha ha ne kadar komik. Görüşürüz.